Anlıyor. Hocam bu toplum demek ki kendi başına geldiği zaman anlıyor. Yani damdan düşerek anlıyor. Öyle okuyarak anlamıyor, görerek anlamıyor, empatiyle anlayamıyor. Basit bir örnek. Ayşe Barım'a tahliye kararı veren hakim hakkında soruşturma başlatıldı. Aynı sizin kar maskeliler yapmamış da bu sefer. Yani hakime diyorlar ki niye salıyorsun kardeşim, sana salma diyoruz ya. İşte anla diyorlar ya.
Aynı H S K, yani kurum olarak Anayasa Mahkemesi'ni uygulamayan bir yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkeme Başkanı da Yargıtay üyesi atadı. Şimdi anayasayı uygulamazsan terfi aldığın bir yapının neresinden söyleyeceksin? Ama bu yeni değil. Bu yeni değil. Bu, bunu topluca bizim konuşmamız lazım. Aynı zamanda da bu kumpas davaları sırasında hukuksuzluk vardı. Sonrası fevkalade diyen bir kesim var. Yani susan, bunları yok sayan.
O kesim büyük. O kesim çok büyük. O kesim çok büyük ve yani şimdi oh ya oh olsun var.
Evet.
Hukuk uygulanmıyor. Diyorsun ki hukuk uygulanmıyor. Diyor ki oh olsun. O yetmez ama evetçi. O ilk döneminde A K P'yi destekledi. Bunlar zaten Kürtçü. Bunlar zaten laik. Bunlar zaten rakı içiyor. Yani herkesin sevmediği bir grup var. Onların başına gelince oh olsun. Ama şöyle bir şey var hocam, insan kalmadı ya. Ve, ve, ve gerçekten susturuyorlar insanları. Şimdi ortamda ne konuşmak çok kolay, ne haber yapmak çok kolay, ne sokağa çıkmak çok kolay.
<coughs>
Legal görünümle protesto yürüyüşü diyor adam. Yani bu her yürüyüşün, her protestonun suç sayılacağı, ceza alacağın ve ömrünün cezaevinde çürüyeceği bir düzen yani artık.
Senin o olsun tespitin çok doğru ama bir başka boyut. Siyasetçiye iş gelir hukuksuzluk dayanırsa bağırıyorlar. Yani bir de böyle bir başka boyut var. Siyaset kurumuna gelirse yahut zenginler kulübüne gelirse. Onun için yoksa ben hatırlatsam ne olur, hatırlatmasam ne olur? Ama bütün bunların bin beteri